Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha birlikteyiz. Bugünkü arkadaşımız Eren Cem Gül.
Evet.
Hoş geldin Cem, nasılsın?
Hoş buldum hocam. İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Cem'le bugün 10. dersimizi yapacağız arkadaşlar. 9. dersimizi biraz önce yaptık.
Evet.
Son 4 dersimizi de yani salı günü yapacağız. Bir de cuma günü son 4 dersimizi bu şekilde tamamlayacağız. Cem arkadaşımız da sıfır gelmişti buraya. Daha önce biliyor muyduk Cem?
Evet. Yok hocam, bilmiyorum.
Sıfırdık, hiç bilmiyorduk. Ve burada öğrendik araç kullanmasını.
Evet.
İyi bir seviyeye geldiğimizi düşünüyoruz. İnşallah iyi bir ders, iyi bir sınav provası yapacağız.
İnşallah. İnşallah hocam.
Sınav günü buraya geliyoruz Cem.
Tamam.
Kimliğini komisyon başkanına veriyorsun.
Tamam.
Şöyle yaklaştırıp tabletle bir fotoğrafını çekiyorlar.
Tamam.
Başla bakalım diyorlar. Motor kaputunu açarak başlıyoruz. Solda orada bir şeyimiz var, mandalımız. Solda çekiyor. Şu kolu takıyoruz buraya. Cem şöyle buradan başlayalım bakın neler vardı.
Burada motor suyumuz var.
Evet.
Burada silecek suyumuz var.
Güzel.
Motorumuz, motor yağı koyma kapağımız.
Evet. Evet.
Burada yağ ölçüm çubuğumuz var. Burada radyatör kapağı. Burada hava filtremiz var.
Evet.
Burada akümüz, burada sigortamız, burada da fren yağımız var.
Çok güzel. Süpersin. Kapatabiliriz. Şuradan lastikleri gözle veya ayakla kontrol ediyoruz. Cem, diğer lastiğe de baktık. Bagajımızı açabiliriz. Açtık bagajımızı. Şu ara bölmeyi kaldırıyoruz.
Burada yedek lastiğimiz var.
Evet.
Çeki demiri, bijon, kriko ve kriko kolumuz var.
Güzel.
Burada yardım setimiz, üçgen reflektörümüz ve yangın tüpümüz var.
Tamam. Kapatabiliriz. Diğer lastiklere bakıyoruz. Ve araca geçiyoruz. Evet arkadaşlar, Cem arkadaşımızla aracımıza bindik. Tekrar hoş geldin Cem.
Hoş buldum hocam.
Cem'le de dediğimiz gibi bugün 10. dersimiz. Cem, YouTube'da yayınlayacağım bu videoyu. İznin var değil mi?
Var hocam, sıkıntı yok.
Tamam, sıkıntı yok.
Evet.
Sonra 3 ay sonra, 5 ay sonra hocam kaldır diye arama beni.
<laughs> Yok. Tamam hocam.
Tamam mı?
Aramam.
Heh, kızlar çok rahatsız ediyor, çok arıyorlar hocam. Videomu kaldır diye beni şey yapma yani, tamam mı?
Tamam. Tamam hocam.
Yayınlıyoruz, ona göre bir daha kaldıramam, onu söyleyeyim.
Tamam.
Evet Cem, dediğimiz gibi sınav günü geldik, motor kaputunu açtık, bagajı tanıttık, lastiklerimizi kontrol ettik, aracımıza bindik.
Evet. Evet.
Şöyle bir ön hazırlık yapalım. Yani emniyet kemerimizi, koltuğumuzu, aynamızı ayarlayalım.
Tamam. Emniyet kemeri takalım.
Güzel. Aynamızı güzelce ayarlıyoruz. Ben de takayım. Ayarladık mı?
Tamamdır hocam.
Güzel. Şimdi sana diyecekleri şöyle bir bizim aracımızı bir tanıt Cem.
Tamam.
Tamam mı kardeşim? Şuradan başlayalım. Göstergelerden. Neler var burada?
Burada motor arıza ışığımız var.
Evet.
Onun yanında akümüz var. Sonra motor yağımız var.
Güzel.
Burada yol bilgisayarımız var.
Evet.
Kilometre sayacımız var.
Sağ.
Burada da el frenimiz var.
Güzel.
Onun dışında vitesimiz 6 ileri 1 geri. Burada el frenimiz var.
Kolları da söyle. Şöyle kollar.
Burada sinyallerimiz var.
Sol sinyal yak. Sağ sinyal.
Sol sinyal.
Tamam.
Sağ sinyal.
Farlarımız nasıl açılıyordu? İki sefer çeviriyoruz değil mi ucunu?
Farlarımız buradan. Evet.
Çektik bıraktık bunu. Selektör oluyor.
Selektör bu. Aynen.
Bu silecek kolumuz.
Burada silecek kolumuz var.
Pedallar soldan sağa.
Debriyaj, fren, gaz.
İşte dış dizaynlarımız nereden ayarlanıyor derlerse şuradan.
Buradan değil mi?
Şu.
Tamam.
Tamam mı? Oradan ayarlanıyor.
Tamamdır.
İç aydınlatma, iç dizaynımız.
Evet. Evet.
Hadi bundan sonrası sen de konuşarak, anlatarak kendin yap.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Şöyle aynalarımızı ayarlayalım.
Tamam.
Hazır mıyız?
Şimdi hazır.
Hadi bakalım. Çıkabiliriz. Yani kontrollü bir şekilde.
Tamam.
Yolu kontrol ediyoruz. Ne yapıyoruz çıkarken?
Şu an araç yok.
Şöyle çıkış hazırlığımız da en önemli bir konu var.
Tamam.
Şu anda o eksik gibi.
Bir. Bir aldım.
Başka? Evet.
Sinyalimizi yakıyoruz.
O çok önemli. O direkt kalma sebebi.
Tamam.
Onu dikkat et. Tamam mı? Böyle çıkarken ilk çıkışta.
Tamam.
Evet. Boşsa çıkabilirsin.
Şu tır da geçsin diye bekleyeceğim de.
Tamam, bekleyelim. Yol tamamen boşalmadan çıkmam lazım.
Park edecek, ben yavaştan.
Çıkabilirsin. Şimdi çık.
Tamam.
Tamam, devam et. Şeridimize girdik değil mi?
Evet.
Hadi bakalım. Burada hız sınırımız 40. 3'ü alıp 40'la gidebilirsin.
Evet.
Yani 40 sınırdır zaten.
Tamam.
40'a geldik mi 3'e 3. vitesimizi atabiliriz. Önemli olan şerit takibi değil mi?
Evet.
Yolda güvenli sürüşün gereklerini yerine getirmemiz lazım. Öncelikli görevimiz o. Yani parkları çok düzgün yapılmışsındır, her şey on numaradır ama güvenli sürüş yapamıyorsak, şeridimize tutamıyorsak, aracı gezdiriyorsak değil mi?
Evet. Tabii ki. Evet.
Bu bizim iyi bir sürücü olmamıza engel. <clears throat> Şimdi buradan nereye gideceğiz Cem?
Sağa gideceğiz. O yüzden sağ sinyalimi yakıyorum.
Kırmızı yanıyor zaten değil mi?
Evet.
Evet. Güzelce pozisyonumuzu alıyoruz. Kamyonun arkasına kadar yanaşabilirsin. Tamamdır.
Vitesi 1'e aldım.
Bir aldık. Bekliyoruz.
Evet.
Ta ki yeşil yanana kadar. Hadi bak. Sal biraz debriyajı. Şimdi gaz ver bak. Çok güzel. Yaklaş araca. Sol ayağın debriyajı basmadığın sürece yanda o ayak koyacak yerde olsun. Daha rahat, daha çabuk müdahale edersin debriyajı.
Tamam.
Evet, döndük. Böyle gidiyoruz. Güzel. 3'e de alabiliriz değil mi?
Geçeyim mi hocam?
Geç sola, çak sol sinyali at 3'e. Hızlanman lazım ama. Kapat şimdi sinyalini. Şeridini takip et, tamam mı? Sola biraz. Şimdi hızlan. Bunu geçelim artık. Bas gaza biraz. Yollar dar biraz burada. Şerit biraz dar.
Evet.
Sıkıntılı. Bak orada bir kamyonet daha var. Onu da geçelim.
Tamam.
Ondan sonra acelemiz yok. Arkamızdan gelen sıkıştıran yok zaten sol şeritte, değil mi?
Evet.
O da bak anca boşalttı. Şimdi sağa geçebilirsin.
Tamam.
Sağ şeride yani. Şimdi burada ne yapıyoruz?
Burada yine sağ sinyalimi yakacağım. Vitesimi 2 alıyorum. Hızımı yavaşlattıktan sonra 20'ye düşürdükten sonra güvenli bir şekilde döneceğim sağa.
Evet. Yani köşeye gelmeden 20'ye düşmüş olmamız lazım.
Evet.
İyice yavaşlıyoruz. 20 kilometre hıza. Tamam.
Şimdi geçebilirim.
Dönüyoruz burada. Park yerine gidebiliriz.
Evet.
Güzel. Güzel, kontrollü, güvenli bir dönüş yaptık.
Şimdi yine sağ sinyalimi yakacağım çünkü park etmem gerekiyor.
Aynen. Bu çıksın arkadaş.
Tamam.
Şimdi burada ne yapıyoruz Cem?
Şimdi hafif hafif ilerliyorum. Arkadaki kelebek camı
Biraz yanaşalım. Tamam. Şunu kelebek camını denk getireceğim.
evet denk getirmem gerekiyor.
Geldi mi?
Şimdi geldi. Şimdi boşa alacağım. Sonra geri vites.
Şunu tam yatıralım da öyle girer. Yoksa girmez. İyice yatır. Heh, tamam.
Tamam. Tam sağa kıracağım. İkinci dubayı görene kadar gelmem gerekiyor.
İkinci dubayı gördük mü duracağız değil mi?
Evet.
Evet. Gördük.
Şimdi bir buçuk tur düzelteceğim.
Güzel. Sonra nereye ayarlıyoruz?
Dubayı tam şuraya getirmem gerekiyor.
Evet. Aynanın arkası değil mi?
Aynanın arkasına getirmem gerekiyor.
Aynanın dibi köşeye.
Evet.
Orada aralıklı görünecek şekilde durduk.
Tamam.
Evet. Yok.
Şimdi tamamen sola kırıp artık girebiliriz.
Yine de aynaya bakıyoruz. Tekerimizin kaldırım olan mesafesini buradan kontrol ederek geliyoruz.
Evet.
Bak, kaldırıma güzel bir mesafe, değil mi?
Evet.
Tam paralel yapana kadar geliyoruz.
Şu an iyi gibi sanki.
Parkın bitti diyorsun, tamam.
Aynen.
Çıkış için hazırlık yapıyoruz.
Yine sol sinyalimi yaktım.
Toparlıyoruz. Burada duruyoruz Cem. Düzelttik direksiyonumuzu. Sol sinyalle devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Evet.
Evet Cem, paralel parkı bitirdik. L parka geldik. Ne yapıyoruz?
Evet. Şimdi sağ sinyalimi yakıyorum.
Parka girerken sağ sinyalini yaktın. Devam et.
Evet.
Biraz sağa doğru al hafif. Çok da buraya uzak durma, tamam mı?
Tamam. Şimdi bu dubayı kaybedene kadar gideceğim. Şu an oldu. Tam sağ kıracağım. Geri vites alıyorum. Ardından yavaş yavaş aynaları kontrol ederek geleceğim.
Bakıyoruz kurtar kurtarmadı, değil mi?
Evet.
Kurtarıyor.
Kurtar.
Tam paralelliği ister karşıya bakarak algıla.
Evet.
Öyle çöz olayı. İstersen bak sol dikiz aynasından duvarın devamındaki sarı çizgiyle paralel. O sarı çizgi bir nevi duvar ya da bu yandaki aracın kenarı, tamam mı?
Tamam.
Onunla paralel yaptın mı düzeltiyorsun, giriyorsun. Çok güzel. Devam ediyoruz böyle. İçeride aldık aracımızı ve parkımız bitti diyoruz. Çok da geri gelmiyoruz.
Evet. Şimdi sağ sinyalimi yakacağım.
Çıkıyoruz önce.
Birazcık devam edelim. Aynalar Dubai aynı hizadayken kırıyorum.
Burada tekrar direksiyonumuzu düzeltiyoruz ve duruyoruz. Komisyonu ve beni alıyorsun. Sol sinyale devam ediyorsun.
Tekrar devam edelim.
Evet. Yaktın sinyalini. Bundan sonraki işimiz geri manevra 25 metre. Evet Cem, 25 metre geri manevra alanımıza geldik. Ne yapıyoruz?
Evet. Şimdi sağ sinyalimi yakacağım.
Şurada duracağız değil mi? Ortalayıp yolu şöyle. Durduk. Hadi bakalım 25 metre geri geleceğiz artık. <laughs> Geçtiği zaman ses çıkarmaz.
Tamam.
Geçmezse trak eder.
Evet.
Hadi bakalım. Geliyoruz yavaş yavaş. Aynaları kontrol ederek.
Evet.
Sağ oraya buraya, tamam mı?
Tamam.
Biraz daha hızlanalım Cem. Arkadaki dubaya kadar gelelim. Yani bir yürüdüğümüz belli olsun yani.
Tamam.
Biraz debriyajlı geldi. Bas debriyajı, hemen freni basma. Tamam.
Tamam.
Hadi bakalım. Güvenli bir kalkış.
Şimdi sol sinyalimi yaktım.
Çok güzel. Sinyaller önemli. Adeta parmağımızı sinyali yapıştıracağız.
Evet.
Devam et. O gelene kadar biz U dönüşümüzü, durmamıza ulaşırız.
Evet.
Buradan dönüş yapabiliriz. Evet. Şimdi ne yapıyoruz Cem? Hızlanıp
Hızlanıp 2'ye atacağım.
ileride bir ani frenimiz var.
Evet.
Ben komut verince, söyleyince ani fren yaparsın, tamam mı?
Tamam hocam.
Hızlan biraz. Şöyle bir 30-35 ile 40'a yakın.
Tamam.
Devam et. Sür sür böyle. Tamam, yapalım şimdi. Güzel. Evet. Güvenli bir kalkış yapacağız şimdi. Kalkarken ne yapıyorduk?
1'i aldım.
Başka?
Sol sinyalimi yaktım. Devam ediyorum.
Evet. Yavaş yavaş gidelim. Ama önce arkadaş manevrasını gel tamamlasın. Oraya girecek.
Sağ sinyalimi verdim.
Şöyle arkasından devam et yavaş yavaş. Yola bakarak. Bir daha yapalım sağ sinyalimizi. Kontrollü. Çık yavaş yavaş. Yol müsait gibi değil mi?
Müsait. Şu an geçiyorum.
İkiye aldık. Devam. Evet Cem, ne yaptık?
Atıyorum arabayı.
Kasise geldik değil mi?
Evet.
Devam ediyoruz sağ şeritten.
Tamam.
Kasise neyle giriyoruz? 2 ile değil mi? İkinci vites.
2'ye aldım.
Ha. Yine aynı virajlar döner gibi, köşeler, kavşaklar döner gibi 20'ye düşürüyorsun hızını. İyice yavaş. 20'ye düştün, bırakabilirsin. Çok da altını müsaade etme.
Debriyajı bıraktım. Gaz verdim.
Arkaya baktık. Boş mu? Boş.
Boş. Şu an sola geçiyorum.
Tamam, geç sola. Ha, sola. İleriden çünkü kavşak dönüş yapacağız. Atabilirsin 3'e. Yani kısa mesafe bile olsa 2 ile bağıttıra bağıttıra gitmeyelim yani, değil mi?
Evet.
Burada tekrar 2'ye alalım.
Şimdi sol sinyalimi yaktım.
Yine sol sinyalimi yaptık. İyice yavaşladık.
Hızımı azaltıyorum.
Direkt 2 ile gelip dur yazan yerde durabiliriz. Tamam mı?
Evet.
Yavaş. Hatta bire de alabilirsin böyle yürürken. Aynı kavşaklara yaklaşırken yapıyoruz ya.
Evet.
Kontrollü bak, yavaş yavaş boş gibi.
Şu an boş.
Tamam, çıkabiliriz. Durmamız gerektirecek bir durum yok.
Debriyajı bırakıp gaz veriyorum.
Bak, direksiyon salıverdi mi değil mi? Kendisi bak hop atıyor yani.
Aynen.
Böyle yayaların neyse o da girdi içeri. Yol kenarında yürüyen veya ne bileyim küçük böyle yola taşkınlık yapmış araçlar olursa mümkün olduğunca uzak geç, tamam mı?
Evet. Tamam.
Tekrardan kasisimiz var.
Şimdi yaklaşırken yine hızımı azaltmam gerekiyor.
Debriyajı gerek yok. Bak hiç debriyajı basma.
Yok.
Hafif fren dokun. Hafif fren.
Şöyle azıcık dokundum.
Tamam, bırak şimdi. Hani otomatik vites araçlardaki uygun şeyi uygulayabilirsin burada.
Tamam. Tamam.
Yöntemi. Aracın durmadığı sürece sıkıntı olmaz yani, tamam mı?
Tamam.
Evet, yine burada bir şeyimiz var. Çukurumuz var. Çukuru ortaladık.
Ortaladım. Sola geçeyim mi?
Geçebiliriz sola. İleriden çift ok olan yerden döneceğiz, değil mi?
Evet.
Şimdi buralarda neler yapacağız Cem?
Burada yine vitesimi 2'ye alacağım.
Başka?
Sol sinyalimi yakıyorum.
Güzel. Debriyaj frenle girebiliriz.
Evet.
Daha akıcı bir şekilde geliriz. Yavaşladık iyice. Freni dokunalım. Boşta çıkacağız. İyice yavaş. Sola kır, karşı yöne ver. Heh. Boş gibi. Yürü, devam ediyoruz. Evet.
Evet, yol boş, çıkabiliriz.
Aracın durmasını müsaade etmeden biraz da gaz verelim. Aracı yani kontrol ettin. Yol boş. Durdurmana gerek yok.
Evet.
Dursaydın bir alacaktın ama.
Evet.
Şimdi birinci sokaktan değil, ikinci sokaktan gireceğiz. Eğimli yol duruş kalkış yapacağız. Yavaşlıyoruz. Biraz hafif fren dokun. Güzel. Yine hızımızı azalttık. Kontrol altına aldık aracımızı, değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Tekrar duracağımız için
Sağ sinyalimi yakıyorum durmadan önce.
duruyor sırada geliyoruz. Debriyaj frenle duruyoruz. Tamam.
Şimdi
Şimdi kalkış yapacağız.
vitesi 1'e alıyorum.
Sinyal değiştiriyoruz.
Debriyajdan, evet, sol sinyali yakıyorum. Debriyajdan ayağımı hafif hafif çekiyorum. Araba biraz bağırmaya başlayınca ayağımı aynen frenden çekiyorum.
Titriyor yani. Gaza geçiyoruz.
Sonra gaza geçiyorum.
Hiç acele etmiyoruz.
Aynen.
Gayet güzel bir kalkış oldu.
Burada hızımı arttırıp 2'ye alabilirim.
Burada da ne yapıyoruz? Sola döneceğimiz için
Burada yine 1'e alacağım. Sol sinyalimi yakacağım.
şöyle biraz sağa doğru yanaş ki buraya araç girdiğinde, değil mi?
Evet. Evet.
Zor girebilsin yani rahat.
Şimdi hafif hafif yürüyorum.
Gelen var. Böyle küçük küçük yürü istersen.
Araç var.
Sol taraf boş.
Evet.
Şimdi burada bir kamyon var. Sağa dikkat edeceğiz. Tamam mı? Sola doğru dur. Çok yavaş çık. Tamam.
Sıkıntı yok.
Bu da boş.
Gayet güzel bir sürüş. Artık bütün istasyonları, bütün görevleri tamamladık değil mi?
Evet hocam.
Doğru gidiyoruz. Hatta 3'e de alabilirsin burada.
Evet.
Güzel. Viraja geldiğinde tekrar 2'ye düşersin. Tamam.
Tamam.
Şimdi evet alıyoruz 2'ye. Debriyajı bırakabiliriz Cem.
Tamam.
2'ye de rahatlıkla motor freni yaptı bak değil mi?
Evet.
Yolu takip et. Hiç debriyajı basma. Sol ayağını bırak o yan tarafa.
Tamam.
Böyle yol ayrımına kadar, kavşağa kadar 2 ile gideceğiz zaten.
Şu geçsin.
Geçsin. Tamam. Sonra da hızlı acelesi var. Hızlı gidiyor.
Evet.
Evet.
Burada vitesi 1'e alacağız.
Bir alıyoruz. Yavaşlıyoruz. Sağımızı solumuzu baktık. Müsait gibi değil mi?
Şu an araç yok.
Hemen
Ayağımı hafif hafif çekip gaz veriyorum.
evet, alıyoruz. Kasisi gelmeden 2'ye. Tamam. Kasisten 2 ile geçebiliriz. Burada bir sağ virajımız var. Burada sinyale, debriyajı gerek yok. 2 alıyoruz tabii. 2 ile. Debriyajı bırak yavaşça. Sal debriyajı. Araç yavaşlayacak bak debriyajı salarsan. Debriyajı sal.
Saldım.
Heh. Salarsan araç motor freni yapar. Daha kontrol altına alırsın.
Tamam.
Hı. Devam böyle.
Sola geçeceğim buradan.
Biraz kavşak dönüş yapacağız.
Evet.
Orta adadan şuradan. Bak debriyajı full basıyoruz. Karşıdaki araçla mesafemizi, pozisyonumuzu ayarlıyoruz. Yavaşla biraz. Geçsin o. Heh. Tamam. Git ışığa kadar. Hatta bire de alabilirsin. Belki yeşil yanabilir her an. Tamam mı?
O zaman 1'e alıp bekliyorum.
Tamam. Güzel. Bekliyoruz. Sağ sinyalimiz açık.
Sağ sinyalim açık.
Hafif titretiyoruz. Şunu da biraz kısalım. Gaz ver biraz. Güzel. Alıyoruz 2'ye. Artık yolun durumuna göre hızımızı ayarlıyoruz. 4'ü de alabiliriz. Şurada
3'e alacağım şimdi.
aynen meskun mahal hız sınırı 50'ye düştü bak. 50 yazıyor değil mi?
Evet.
Biz de 50 ile ışıklara kadar gidebiliriz.
Belki yetişemeyiz. Böyle git.
Tamam.
Fazla basma. Çünkü bu mesafelerden yeşil yandıysa çok hızlı gitmen lazım yetişmen için.
Yani
Fazla hızlanma. Ne yapıyorum şimdi? Vites düşürelim.
ikiye aldım.
Yani şimdi zaten o mesafelerden yetişemeyiz.
Evet. Yavaşlamam.
Yani çok hızlanmamız lazım. Gerek yok. Işığı görecek şekilde geldik. Şu çizgiye kadar gelelim ve duralım. Yine gözümüz en alttaki yeşilde. Tamam mı Cem?
Tamamdır.
En alttaki yeşili gördük mü? Tabi debriyajı şak diye bırakmıyoruz. O çok önemli.
Evet.
Sakin. Sağ ayağın gaza geçebilir. Eğer frendeysen freni bırak. Freni terk et, gaza geç.
Tamam.
Şöyle sen yürü yavaş yavaş. Hadi yandı yeşil. Gaz ver şimdi. Hızlanıp ikiye alabiliriz. Fazla yaklaşma aracı soluna biraz. Sağ şeritten devam ediyoruz. Artık bu şekilde dersimizin, sınavımızın sonuna, değil mi?
Evet hocam.
Yani sınavımızın son metreleri. Şimdi tekrar duracağımız için ne yapıyoruz?
Debriyaj fren yapacağım.
Sağ sinyalimizi yakıyoruz. Böyle ileri ileri.
Buraya mı gireyim? Tamam.
İleri git. Orada bak boş yerler var.
Evet.
Ayağın frende olsun. İyice yavaşla. Tamam mı? Bak, kapılar falan açıldı. İyice yavaş. Şuraya araya veya öne. Öne git.
Şu önüne gideyim ben.
Öne git. Aynen. Hatta gölgeye de çekebiliriz aracı. Biraz sağa yanaş. İyice yaklaş. Tamam mı? Bak şimdi. Şöyle toparla. Evet. Şimdi düzelt direksiyonunu. Al geriye. Şöyle ağacın gölgesini al bakalım bizi.
İyi midir hocam?
Tamamdır. İyidir.
Tamam.
Alalım boşa, çekelim el frenimizi. Stop edelim ve bitirelim dersimizi, sınavımızı bu şekilde burada tamamlayacağız Cem.
Tamam. Evet.
İnşallah tek seferde alacağız, değil mi?
Tamam hocam. İnşallah.
Söz mü?
Ses.
Tek seferde alıyoruz.
Ses hocam.
Tamam mı? Cem sözü.
Tamam. Evet.
<laughs> İyi, güzel.
<laughs>
Bak bayağı bir mesafe kat ettik yani. İlk günlerdeki sürüş seviyemizde şu andaki sürüş seviyemiz bayağı farklı hissediyorsundur sen de, değil mi?
Evet. Evet. Öyle hocam.
İyi, güzel. Bu yani. Sinyaller dikkat edeceğiz biraz, tamam mı?
Evet.
Sinyallerde bazen bir ufak unutmalar, hatırlatmalar yaptım bu derste.
Evet.
Onlara dikkat edeceğiz. Parkurumuz bu. Bu güzergahı bu şekilde gidip geldim mi, aracı buraya getirdim mi, ehliyeti hak kazanıyoruz.
Tamam. Evet hocam.
Şimdiden sana ve sınava girecek bütün arkadaşlara başarılar diliyorum. Sınavımız cumartesi günü.
Teşekkürler. Evet.
Saatimiz de yarın belli olur. Muhtemelen salı günü belli oluyor sınav saatleri.
Tamam hocam.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Sizlerin destekleri sayesinde daha iyi içerikler, videolar gelecektir. Sizlerin yorum, öneri ve eleştirileriniz doğrultusunda videolarımızı çekmeye çalışıyoruz. Ve bu bizim kalitemizi arttırıyor. Yani Sizlerin önerilerine dikkate alıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmasınlar değil mi arkadaşlar?
Beğensinler hocam bir de.
Bir de Cem'in videosunu beğen, like atın, beğenin arkadaşlar.
Evet.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyelim. Şöyle bir el sallayalım arkadaşlarımıza.
Tamam. Görüşürüz.
Hoşçakalın arkadaşlar.